Merhaba arkadaşlar, bayramımız mübarek olsun.
Günler biz A V M'de saklanmış oynuyoruz.
Elzem, sen ne diyeceksin anneciğim?
A V M'de saklan.
Arkadaşların bayramını kutlayalım mı?
Evet.
Evet.
Merhaba arkadaşlar, herkesin bayramı mübarek olsun.
Mübarek olsun.
Arkadaşlar bugün
Ne yapıyoruz bugün Efna?
A V M'ye giriyoruz.
arkadaşlar
Evet, bayramınız nasıl geçti?
Çok iyi.
Çok güzel geçti değil mi?
Ee, anne,
he.
Şaşkın seni.
anne bayramda iki gün okul yoktu.
Bir hafta okul yok kızım, dokuz gün okul yok.
Evet, bir hafta yani iki gün de okul yoktu.
Evet, öyle olsun bakalım.
Biz bayrama geldik buraya.
Çünkü anne çünkü anne öyle diyorum ya, dün, dün, dün okul yoktu, bugün de okul yok.
Hayır, oraya çıkmak yok. Cuma gününden beri okul yok.
Evet.
Evet.
Çünkü bugün bayram.
Sen ne yapıyorsun? Evet, şu an A V M'ye doğru giriş yapıyoruz. Efna, bayramda çok şeker topladın mı?
Efendim. Evet. Evet, para da topla.
Harçlık da topladın.
Evet.
Peki sen?
Ben de.
Evet, hadi A V M'ye doğru gidiyoruz.
Bayram'a gidiyoruz.
Evet. Gezmeye geldik değil mi A V M'ye?
Evet. Biraz gelsin.
Biraz mı gezelim?
Ha?
Çok gezsek olmaz mı?
Olur.
Çok gezelim.
Olur, saklanmaç oynayalım.
Saklambaç mı oynayalım?
Evet.
Tamam, bir dahakine saklambaç vlog çekeriz, olur mu Efna?
Olur.
Evet, hadi gidiyoruz. Elzem, elini ver anneciğim. Hadi. Doğru giriş yapıyoruz. Elzem gel bu taraftan anneciğim. Gel. Evet.
Arkadaşlar şu an A V M'ye girdik.
Evet, şu an A V M'ye girdik. Gel Elzem. Hadi şöyle kardeşinin elini tut.
Anne nereye girdik?
Gezeceğiz kızım. Ne tarafa doğru gidelim? Bugün bayramdan dolayı A V M kalabalık. Elzem'le Efna ne tarafa gidelim anneciğim?
Yemek yemeye çok acıktım.
Çok mu acıktın? Elzem sen?
Kendim de.
Tamam. Birazdan yemek yemeye gideceğiz.
Hamburger, hamburger.
Hamburger mi yiyelim? Başka bir şey yemez, yesen olmaz mı?
Pizza dolu.
Pizza mı? Tamam. Yukarıya çıkalım, karar veririz. Elzem sen ne yiyeceksin?
Hamburger ben.
Ama geldim pijama.
Tamam. Evet arkadaşlar, şu an A V M'de mağazaya geldik. Ne yapacağız Efna? Ne yapacağız?
Türkiye'de elbise alacağız.
Arkadaşlar ben bakmaya
Elbise bakacağız değil mi? Hem gezeceğiz hem elbise bakacağız.
Arkadaşlar bunu sormak istiyorum.
Hem yemek yiyeceğiz.
Yemek yiyeceğiz. Senin aklın yemekte. Hadi bakalım.
Çünkü benim karnım çok aç.
Tamam, hadi gel bakalım.
Hadi gel kız tarafına gidelim.
Evet, ne tarafa geçelim?
Kız tarafına.
Anne, bunu bilenler yoruma katın.
Hadi geçelim. <laughs> Bilenler ne yapsın?
Yoruma katla.
Tamam o zaman.
Tabii ki de adını biliyorum ben.
Tamam. Kızım. Ay sana çok güzel olur bence. Değil mi bakayım? Çok güzel oldu kızıma. Kaldır bakayım, çok güzel oldu.
Arkadaşlar, arkadaşlar bunu yani
Sen de onu mu beğendin?
Arkadaşlar gelin gelin size
Ne göstereceksin? Ne varmış orada?
Bakın burada çantalar, ayakkabılar var.
Evet.
Örümcekli arkadaşlar bunu bilenler.
Bu Elzem'e olmaz bence.
Evet.
Bakalım, çok küçük.
Anne bu bana olabilir.
Bakalım sana olur mu bu?
Olur. Arkadaşlar buna bakın.
Bakalım. Evet, bu sana olur ama biraz büyük gelir kızım ya.
Arkadaşlar buna bakın.
Elzem bunu beğendi. Sen bunu mu beğendin?
Arkadaşlar. Şimdi.
He?
He he. Çünkü burası çok biraz yoruma katılmış.
Ne yapıyoruz Efna? Hala geziyoruz değil mi?
Anne buna bile.
Mağazaya baktık. Şimdi ise alt kata indik, geziyoruz. Elzem.
Bunu bilelim.
Ne yapalım?
Bunu mu?
Ona mı binelim? Birazdan binsek olmaz mı? Biraz gezelim ama şimdi olmaz. Efna. Bugünlük gezmemiz bu kadar. Çok kalabalık.
Ay.
Eve doğru gidiyoruz.
Ay. Yemek yemek yemek.
Tamam, yemek yedikten sonra ne yapacağız?
Gidiyoruz.
Evet. Hadi bakalım, yukarıya doğru çıkıyoruz. Hadi bakalım. Ay çok kalabalık Efna. Adım atacak yer yok.
Herkes buraya gelmiş.
Evet. Bugün bayram. Herkes gezmeye gelmiş.
Hadi yukarı çıkacağız yemek yiyeceğiz.
Nereye çıkacağız?
Yukarı.
Sen ne yiyeceksin küçük hanım?
Sonra. Sonra geldi pizza.
Ne yiyecek?
Sonra.
İkisini yiyecek misin?
Aha. Ben de ikisine.
İkisini yiyecek misin? Söz mü?
Sen.
Söz mü?
Arkadaşlar gel.
Hadi bakalım o zaman yukarıya doğru çıkıyoruz.
Hadi bakalım yukarı.
Hadi gel, yürüyen merdivenlere doğru gidiyoruz. Kardeşinin elini tut.
Hadi ben de yukarı.
Tamam, sen kardeşinin elini tut. Dikkat et. Efna. Hadi arkadaşlara ne diyoruz?
Abone olmayı, tintine basmayı ve yorum
Yorum yapmayı unutmayın. Evet.